Senin için kitap okuyorum. Bak doğru görüyorsun. Bak. Ya. Evde gelene kadar.
Ben bu P K'yı da atayım sonra.
Göstereyim.
Göster bir.
Dora teşekkür ederim aşkım. Ya bak Deniz'de bir tane yastık, iki tane yastık aldı. Biri benim, biri Deniz'de hocam. Bak Deniz'in terlikleri de orada.
Evet. Bir...
Ezel hoş geldin Ezel. Bu balkonu ben buraya şimdi getireceğim. Demir burada elbiseleri asacağım. Bak hocam burada hiç görünmüyor. Boş evler biliyorsun. Bak hiç karşımda kimse yok orada zaten. Kaldığım yer de zaten bu taraf. Şu manzarası çok güzel. Gerçekten manzarası çok güzel değil mi kızlar? Ama bayağı uzak. on beşinci kattayım ben. on beşinci kattayım kızlar. Hocam nereye gitti? Şu evler boş zaten, ev yok orada. Hocam sen niye düştün?
Dondum, hele bir camı göster. Karşı komşu nasıl görünüyor?
Sen niye gittin? Daha yoruldum, bir açayım bir kapatayım. Niye düştün?
İnternet gitti kurbanı. Oo, karşıdaki adam sizi izler, olmaz.
Boş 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 daire boş.
E tamam, biri orada gizlice
Boş boş.
bir
Kim çekecek ben şu kapat? Kim var ya? Bir şey mi yapıyorum sanki?
kamerayla sizi büyütüp, büyüt, büyütüp çekse,
Bir şey mi yapıyorum? Tamam ben bir şey mi yapıyorum? Saçmalama.
şu an yapmıyorsa o zaman.
on beş, on beşinci kattayım. Manzarası çok güzel. Değil mi hocam?
Manzara yok ki, bir ışık görünüyor.
Nasıl?
Bütün İstanbul'u sarı yapmış efektten dolayı.
Ha. Vallahi ben pek kullanmıyorum.
Yok asla.
Yemin ederim yok. Bak iki tane yastık almışım Deniz. Biri benim, biri senin. Kırmızı çarşaf da sermiş. Deniz'in tehlikeli de hazırlamışım. Bak Deniz. Bak süsleme de koymuş. <laughs> Bak senin tehlikeni de koymuşum. Buraya bak böyle. Deniz'e. Ben şimdi burayı temizleyeceğim, geliyorum.
Hemen orayı temizle gel. Aynadan yansıyorsun, fazla eğilme.
Ha?
Aynadan yansıma oluyor, fazla eğilme. Kurbanı.
Ne yapayım ben? Bir şey giy, değiştireyim üstümü.
E, üstünü de yok, üstü zaten var. Ama göbeği sanki, göbek yok da elbisesi dar. Göbek yok.
Dur bekle, hemen göbeğim gitti.
Elbise, el, elbisesi küçük bence.
Dur bekle, bir yere gideyim.
Deniz aşkım. Hey Siri.
Ay hediye için sağ ol, teşekkür ederim hepinize. Sağ ol, teşekkür.
Buraya bağlı o yüzden. Tamam.
Bak yatak örtüleri de aldım bak. Yatak örtüsünü de aldım hocam.
Tamam. Devşekkalı ara.
Bak kızlar yatak örtüsü de var burada, gördün mü?
Hey Siri.
Yatak örtüleri de bugün aldım.
Hı hı.
Ben değiştirdim hepsini.
Devşekkalı ara.
Bunların hepsi yine şey, Deniz bana para gönderdi aldım.
Dev Şekkal Cebi arıyorum.
Tamam kurbanı ara.
O döşü. Hoca.
Devşekkalı arıyor, dur diyor.
Ya şaka ki ya.
Devşekkal gazel gazel. Kocası onu her gün dövüyor. Yazgül bak seni de arıyor. Bak bak şimdi ya, Siri'ye ne dese bak sesini çıkarma. Hey Siri.
Şu halime bak.
Ama ses çıkarma diyorum. Gel dinle. Hey Siri.
Hı hı.
E, Pohgül'ü ara.
Gülcebi arıyorum.
Çalıyor. Çalıyor. Sen telefonu çalmıyor mu? Heh.
Aradığınız kişi şu anda meşgul.
Nasıl fenadır o?
Ya. Bu bu
Ya nasıl fenadır ya?
bizim evde çalışıyor bu. Sana da bir tane göndereyim mi?
Çok güzel ya. Evet ya çok akıllı ya.
Ayda evet bu burada işte robottur almışım ayda altı milyar.
Her şey.
Sana da alayım bir tane.
Ya evimi de temizlesin gelsin beni evimi de temizlesin.
Onu onu da yapıyor, onu da yapıyor.
Ben gelsin beni ev temizlesin. <laughs> Ben kadına gidip yoruluyorum hocam. Olmuyor böyle. Vallahi çok yoruluyorum. Gelsin beni evimde temizlesin. Ben de bana da yazık günah yani. Sonuçta çalışıyorum.
Yazgül gerçekten sen nasıl bu kadar zayıfladın? Çok şaşkınım.
Ya çok zayıflamışım baksana ben.
Evet. Bence biraz yemek ye şu an. Otur iki üç tane somun ye.
Yo, ben her şeyi yiyorum çok şükür. Ben böyle istedim manken oldum.
Evet manken gibi oldun maşallah.
Şakir oldu. Herkes çok beğeniyor vallahi.
Evet yerli Shakira.
Evet Şakir oldum hocam. Bir alışverişimi yaptım.
Anlıyorum.
Deniz para gönderdi. üç milyar şey altı, altı milyar para gönderdi. Alışverişimi yaptım ben. Ya. Bir de reklam teklifi aldım. Bana para verdiler.
Peki bu kadar nasıl zayıflayabildin kısa sürede? Sırrı ne?
Fazla yemek yemiyorum. Kendimi fazla doyurmuyor. Ekmek kullanmıyorum. Az yiyorum.
He, ekmek kullanmıyorsun.
Evet. Kimsesiz teşekkür ederim. Şey, evde hem temizim de konuşacağız.
Peki Deniz dese ki bana çocuk yap, yapar mısın?
Yok vallahi benim fiziğim bozulur olmaz.
Doğru. Fiziği bozulur. Altı çocuk doğurdu. Yedinciye bozulur.
Ben, ben, ben kız gibi oldu. Tekrar kendimi bozayım mı?
Doğru. Geri dönüşüm oldu arkadaşlar.
Evet yani vallahi kız gibi oldum yani. Bir ameliyatım daha var hocam, onu da yapacağım ben.
Kız gibi oldu. Doğru. Hangi ameliyat?
O soru söylemez ayıptır. O söylemez. Bir ameliyat daha var.
Yok, o mu? Koltoş geldi. Yoksa düşündüğüm şey mi?
Neyi? Yukarı.
Oo.
Ya ayıptır. Sen öyle şeyler niye söylüyorsun hocam, ayıptır ya.
Ben bir şey söylemedim ki.
Vallahi Deniz ölürse Deniz beni öldürür. Vallahi Deniz beni
Tamam, okey, ben bir şey söylemedim ki.
öldürür. Şey nedir yani?
Dikiş nakış.
Bir ameliyatım daha var sen biliyorsun.
E, dikiş nakış yani.
Yok dikine ne? Bebekleri emziriyorsun ya. Bebeki emziriyorsun.
Ya oh utandım bile ya. Oh.
Tamam.
Aşkım Deniz bak evi temizliyorum görüyorsun.
Elinde süpürge var, boş ha, yalandan oraya buraya vuruyor, bir şey yok evde.
Ha burayı temizle ya, bana süpürge makinesi yarın getireceklermiş.
Ama evde onun ne işi var, sanki sokağı temizliyor.
Tamam süpürge makinesi yarın gelecek.
He tamam.
Ha, evi temizle buraya toplayacağım. Kaç gün evi temizlememişim valla. Mutfağımı tertemiz yaptım.
Hele arkadaşlar bir vurun ya, Allah için bu nedir ya? Yazgül çok zayıflamış, korkuyorum. Ya.
Maşallah maşallah de maşallah Hülya Mizgin kıskanacak benden.
Evet evet Hülya kıskanıyor.
Yemin ederim öyle benden kıskanacak diye Yazgül niye bu kadar zayıflamış hocam.
Doğru. Doğru bak, gerçekleri söyle.
Yemin ederim.
Gerçekleri söyleme, gerçekleri söyleyince de kıskanıyor.
Ya Mizgin kıskanacak beni o kadar zayıflamışım. Herkes bir manken Yazgül.
Ama sonuçta şu an sen televizyonlarda her gün ana haberdesin ya. Herkes kıskanması normal yani.
Bir de evet. Evet çok çalıştı. Değil mi? Çok vermişim baksana. Sen diyordu gitmiyor. Hani sen bana diyordu iş gitmeyecek hocam.
Ben senden bu kadar performans korkuyorum, Gülşen gibi zayıflık hastalığına yakalanırsın.
Yok Allah korusun. Yok niye öyle ameliyat oldu. Kız gibi oldum işte.
Evet.
Bu yüzden.
Genelde kız gibi oldu.
Kusura bakma evi temizle konuşuyoruz.
Maşallah, maşallah.
Mecbur hocam temizlemem lazım. Ya süpürge makinesi gelene kadar. Anladın mı?
Anladım, anladım.
Ya.
Deniz burada sana. Deniz burada sana selamı var.
He?
Deniz, Deniz burada sana selamı var.
Aşkım Deniz. Burada mı?
Burada, he, benim yayınımda sana selamı var.
Aleykümselam aşkım nasıl iyi misin Deniz?
Değil mi? De, şey,
Bak evi temizliyor. Yoksa sana söz verdi sözünü tutacağım.
yazmış Türkiye'ye gelince onu Afrika davulu gibi çalacağım.
Ya. Senin için kitap okuyorum. Bak doğru görüyorsun. Bak. Ya.
Ben bu P K'yı da atayım sonra uyuyacağım biraz ya.
Ha hocam. Yatak odası kaldı. Banyo, banyo kaldı bir de yatak odası kaldı. Yoruldum biraz şey içeyim. Yatak odası şey bitti. Ee, kızla banyo kaldı. Banyo kaldı. Ee, bir de şey e, sen söyle ay diğer odayı göstermedim. Elbise dolabı, elbise odası kaldı. Ama şimdi elbiselerim yerinde dur. Bakalım mı? Fazla göstermiyorum. Çünkü belki müsait değilim. Bir dakika kızlar. Dur. Şey, elbise. Burada elbiseleri katlamamışım hocam. Elbiselerim var burada valizde daha çıkartıp katlamamışım.
Ya.
Burada benim makyajlarım kızlar. Biraz bakımlı biliyorsun çünkü bakımlı, böyle bakımlı şeyleri severim. Elbiseleri yıkamışım, asmışım, çarşafa yıkadım.
Hepsini verdim. Burada elbiseleri koyayım hocam. İki tane.
Helal olsun.
Diğer de yatak fazla var. Çocuk'a gelecek ki bu. Bunu da yıkamışım hepsi bugün. Ütü.
İyi yaptın.
Evet.
Sanki pişik kremi mi vardı orada? Öyle bir şey vardı.
Onu. O çok iyiydi.
Hmm.
Ona şey böyle peynir koyduğunda diz altı var ya. Topuk, topuklarına sürüyorsun, çatlaması gidiyor.
Suratına sürüyorsun herhalde.
O da ayak topukuna vuruyor.
Ha.
O çok iyiymiş. Ayak topuğu çok iyi. Böyle. Var bir tuvalet kaldı. Onu da bitirsin bitiyor. Bir şeyler yapacağım işte. Teşekkür ederim. Mutfağın çok güzel. Evet. Benim sanki bitki çay var içinde aşkolarım. Siz de alın, çok güzeller. Gerçekten çok güzel bak. Siz de kullanın. Herkese tavsiye ediyorum. Çok güzel süslü. Görüyorsun benim gibi süslü kızlar. Hem çiçek var şimdi çay içiyorsunuz. Değil mi hocam?
Evet.
Şimdi şekeri koymam lazım. Deniz izliyor beni. Bak evlenen kadınlar bakın nasıl becerikli olacak. Bak değil mi?
Doğru.
Fazla şeker koyayım kızlar. Ben fazla şeker kullanmıyorum mu? Yeter bu kadar.
Arkadaşlar kim beni takip etmezse inşallah Yazgül gibi olur kaderi.
Hocam bu nerede buraya geliyor, arkana geliyor? Bir yazı geliyor.
Bilmiyorum ki Yazgül.
Bir yazı geliyor size getirecekse o gidecek. Tamam.
Getir, üste getir. Sen seversin.
Bu da şuşa bak, hepsi titizlikle çalışıyorum.
Titizlikle çalışıyor. O da bir şuşe.
Titizlikle şeker koymuyor. Ben at atmam. Ben şişeler şu önem veririm. Asla atmam. Hepsini yıkarım toplarım. Hiçbir zaman atmam.
Doğru. Asla atmaz. Evden çıkar, evden kovulur ama şişeyi atmaz. Şişe.
Şişeleri, zeytin şişesi, reçel şişesi asla atmam.
Bütün şişeleri sever.
Asla hepsini değer veririm.
Doğru.
Yemin ederim hocam ben atmam. Vallahi billahi ben atmıyorum yani.
Gerekirse kirayı ödemez ama şişeyi atmaz.
Kiramı ödeyeceğim. Ödeyeceğim, ödeyeceğim.
Örnek verdim ya.
Hocam bu da jelibon. Jelibon kızlar bak bu da jelibon. Hocam jelibon biliyorsun ben çok seviyorum.
Bir de Hacı Bekir lokumu lazım sana. Hacı Bekir lokumu yedin mi hiç?
Ha?
Hacı Bekir lokumu.
Yok hiç yememişim.
Ya onu ye. O, o lokumu ye, deniz yanında olsa sonra denizi de yersin.
Yok. Bence ben denizi yerim, onu yemem.
Evet.
Evet şimdi çay keyfi yapacağız. Yorulduk değil mi hocam? Biraz ara verdi çay içelim.
Çok yorulduk aşkım.
Keşke sen olsaydın içerdim valla. Sabah şu şurada.
E ben de
Zaklama çay.
zayıflama çayıyla birlikte evet, devam ediyoruz yolumuza.
Bal da var hocam.
Bal, bal şu an yeme. Deniz gelmeden bir hafta önce başla yeme.
Evet.
Tamam.
Tamam. Bu da kahve aldım.
Kahve hayırlı uğurlu olsun.
Çok severim. Hiç vazgeçilmez kahve.
Asla vazgeçilmezi. Evet. E, kırk yıldır en büyük ritüeli her sabah kalktığında kahve içer.
Bu ne hocam? Bunu bilecek misiniz?
E, görmüyoruz ki.
Bunu bilen var mı?
Bilmiyorum.
Dur, bilen varsa söyleyin kızlar lütfen. Hediye için sağ ol, teşekkür ederim. Bu da bal, Deniz gelince sonra yiyeceğim.
Evet, şu an yeme. Şu an yeme, kudurursun.
<laughs> Bak, bilen var mı? Aa,
Bitki çayına benziyor.
ya bilin ya lütfen kızlar, bilin ya lütfen bilin.
Ha, kuşburnu o, kuşburnu. Ne o?
Ne bilin?
E, gerizekalı söylesene bir saattir nedir nedir abi?
Hayır ona bilir. Bana ben söyleyeyim ona bilecek.
Lan nedir o?
Ha burada.
Macun mu o?
Bir bakalım nedir bu? Tamam.
Macun dedik. Biz macun diyoruz.
Macun evet.
Macun.
Helal olsun, bildiniz sonunda. Helal olsun.
Neymiş?
Macun.
Ee, onları şu an yeme. Deniz geldikten sonra beraber yiyin.
Evet.
Yiyin sonra birbirinizi yiyin.
Bu ne hocam?
Kıyma et mi ne onu?
Irmak.
Toz şeker.
Irmak bilmiyor musun hocam?
Yok.
Kızlar nedir bu? Yeter girmiş o. Börek. Vallahi ben takipçilerim çok fena. Helal olsun. Her şeyi biliyorlar. Her şeyi biliyorlar. Gerçekten. Maşallah.
Maşallah.
Ya kusura bakma sana yanında çok istiyorum da.
Bu ne?
Şeker, kesme şeker aldım.
Onu da göster. Görmeyenler var.
Bunu şişenin içine koymam lazım. Küçük şişe.
Onu bir şişeye koymadan bir göster şişe. Evet. Küp şeker arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
<laughs> Ya ya. Bunu zaten herkes bilir. Bitki şeyleri gösterdim hocam ben.
Yok. Çoğu, çoğu, kişi, çoğu insan bilmiyor.
Ay. Bitki şeyleri gösterdim ben. Deniz aşkım bak senin için iki yastık aldım. Bu da kalsın aşkım. Kıza bak, bu da benim gece lambalarım. İki tane yastık aldı. Biri bana, biri Deniz'e. Görüyorsunuz kıza. İki tane yastık almışım. Biri benim, biri Deniz'in kızla. Deniz'de İngiltere'de. Sevgilim, bekleyeceğim onu. Aşkımı bekleyeceğim kızla.